Evet değerli izleyiciler, bir Cennet Topraklar programıyla yeniden karşınızdayız. Mersin'in Toroslar ilçesindeyiz ve Toroslar İlçe Tarım Müdürümüz Sayın Ali Baysal bizlerle beraber. Efendim Toroslar gerçekten e, zengin florasıyla e, çok önemli bir e, tarım alanı.
Evet.
Hayvancılık noktasında çok önemli bir ilçe gerçekten. Pek çok ürünün yetişmesine olanak sağlanıyor. Çok alçak rakımlardan yüksek kesimlere kadar tarımın pek çok çeşidi yapılmakta. Neler ağırlıklı olarak e, var efendim Toroslar dediğimizde tarım olarak?
Hami Bey, öncelikle bu programı da bize yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizin de bahsettiğiniz gibi sıfır rakımdan başlayıp yaklaşık bin dört yüz elli rakıma kadar çeşitli bizim ürünlerimiz e, narenciyeden başlıyor. Erik, şeftali, kiraz, aşağı rakımlarda e, son zamanlarda muz, pitaya, erik, Trabzon hurması, son zamanlarda biraz daha tarımın sanayileşmiş haline dönmüş e, istiridye mantarına dönük bitkisel üretimlerimiz bulunmaktadır.
Evet. Mantarcılık hızla gelişiyor efendim.
Evet.
Yaklaşık yirmiye yakın sanırım tesis var.
Evet.
E, bu iklim yapısı da çok uygun buna.
Evet.
Daha da gelişecek mi efendim?
Ee, Hami Bey, inşallah biz bunu en ileri seviyeye götürmeyi düşünüyoruz. İlk tesisimizi biz iki bin on dört yılında sağ olsun Sayın Kaymakamımızın önderliğinde Sosyal Yardımlaşma Vakfı e, nakdi yardımıyla bir tane çiftçimize yapmıştık. Burada ikliminde tutması sebebiyetiyle mantar tesisimizi geliştirmeye başladık. Daha sonra yine Ziraat Bankası'nın düşük faizli kredilerinden çiftçilerimizi faydalandırarak şu andaki son durumda yirmi tane tesisimiz var. Getirisi de güzel bir tesis. Artı bunun yanında e, bakanlığımızın vermiş olduğu genç çiftçi, genç çiftçi projeleri çok güzel tuttu. Yaklaşık on bir on iki tane de genç çiftçi projelerimizden istiridye mantarı tesisi kuruldu ve şu anda burada bununla ilgili bir pazar kuruldu.
Evet. Efendim yayla turizmi buralar için olmazsa olmazı.
Evet.
Mersin malum e, sıfır seviyesinde olması, deniz kenarında olması, yoğun rutubet olması nedeniyle yaşayan insanların yayla tercihi çok fazla oluyor ve bu anlamda hem yayla turizmi noktasında hem de yayla işletmeleri noktasında oldukça zengin bir bölge.
Evet. Evet.
Pek çok e, restorantı, yani gıdanın da çok yoğun olarak geliştiği bir bölge. Burada neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Efendim, e, sıfır noktasından başlayan iklimimiz, daha önce de malumunuz anlattık ve yaklaşık bir noktamız bizim Konya Ereğli. Yani iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz rakıma kadar şu anda bizim yaylalarımızda hala kar mevcut.
Evet.
Özellikle kışın kar, yazın e, yayla mevsimi. Zaten burada da biliyorsunuz Mersin de buna açık bir e, bölge.
Çok.
İnsanlarımız çoğu zaman Mart, Nisan, Mayıs ayı geldiği zaman yaylalara göç etmesini seviyorlar. E, bununla ilgili de şu anda gelişmeye başladığımızı düşünüyoruz.
Evet. Efendim yine hayvancılık yoğun olarak yapılıyor. Özellikle küçükbaş noktasında Mersin zaten e, tüm Türkiye'de en önemli yerlerden bir tanesi.
Evet. Evet.
E, hayvancılık noktasında neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Efendim bizim hayvancılık olarak yerli küçükbaş ırkımız aslında Akdeniz kıl keçisidir.
Evet.
Malumunuz, ama daha sonraları buraya koyun ırkları da gelmeye başladı. Büyükbaşımız da gelişmeye başladı. Yaklaşık şu anda Toroslar'da yetmiş sekiz bin küçükbaş hayvanımız bulunmaktadır. Tabii bununla beraber e, genç çiftçi projelerimizle aşağı yukarı bu rakamı inşallah doksan doksan beş bine kadar çıkarmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda e, Sosyal Yardımlaşma Vakfımızdan Vali Beyimizin ve Kaymakam Beyimizin destekleriyle e, daha çok yörüklerimize bu tarz hayvanları hibe yoluyla veya çok düşük faizli kredili yollarla dağıtılıyor. E, hayvancılığımız inşallah daha ileri noktaya gidecek diye düşünüyoruz. Özellikle de iki yüz seksen bin hektar sadece Toroslara ait efendim mera var.
Evet.
Bu da hayvancılık, evet, evet hayvancılık potansiyelini bizim ne kadar daha çok ileriye götüreceğimizin bir göstergesi.
Çok önemli bir alan.
Özellikle de Tarım Bakanımızın son günlerde mera ıslahı ile ilgili yapmış olduğu planlar, projeler bunun bizim doğru yolda olduğumuzu, bakanımızın yolunda olduğumuzu göstermektedir inşallah.
Efendim yoğun bir nüfus yaşıyor Toroslar ilçesinde.
Evet.
Belki rakamlar yanılıyor olabilirim ama üç yüz bin civarında falan bir nüfusu var.
Evet.
Büyük oranda tarımla e, iştigal ediyor.
Evet.
Bu da ilçe ekonomisi adına çok gerçekten önemli bir gelişme. Yine e, arıcılık bu bölgede zengin florasından dolayı çok çok kaliteli balların yetiştiği, çok çiçek florasının zengin olduğu bir yer efendim.
Evet, evet.
Bu noktada ne söyleyeceksiniz?
Efendim, eee, <clears throat> aşağıda narenciyemiz var. Orta bölgede şeftalimiz var. Üst bölgede kirazımız var. Artı yaylalarda az önce de bahsettim. iki yüz seksen bin hektar meramız var. Yani kırbalı dediğimiz kırbalının olduğu çiçeklerimiz var. Haliyle kendi üreticilerimizin bol olduğu bir dönemde çok şükür dışarıdan da meralarımıza balcı arkadaşlarımız geliyor. Çok da güzel bal verimi her yıl elde ediyoruz. Hatta geçen yıl dünyada Toroslara ait balımız birinci olarak seçilmiştir efendim.
Evet, bu da çok gerçekten gurur verici bir şeydi.
Teşekkür ederiz.
Bu bölgenin ne kadar zengin bir e, coğrafyaya sahip olduğunu da gösteriyor.
Evet. Evet.
Efendim yine burada yörüklük çok e, gerçekten binlerce yıldır e, Türk insanının o yaşam tarzı, yaşam biçimi e, hala e, kısmen de olsa devam ettiriliyor.
Evet. Evet.
Bu konuda da ben birkaç cümle almak isterim Sayın Müdürüm.
Evet. Hami Bey, ben çadırda doğdum.
Evet.
<laughs> Yani hani bu kıl çadır dediğimiz çadırda doğduk. Hayvancılığın içerisinden geldik ve hala benim kendim yarı diyelim, tam olmasak da konar göçeriz. Kendimize ait hayvanlarımız var. Burada bir, bir kültürdür.
Evet.
Genelde yörüklerimiz kışın aşağılara inerler. Yazın yaylalara çıkarlar. Şu anda yaklaşık bizim meramızda altı yüz hane, altı yüz hane çadırlarımızda yaşayan yörük kardeşlerimiz var. Peynirimizi, sütümüzü e, birçok noktada buralardan sağlıyoruz. Ayrıca bu konuda burada bu işlerin daha güzel sağlanması için Sayın Bakanımız Lütfü Elvan ve Tarım Bakanlığımızın destekleriyle siz de takip ediyorsunuzdur.
Evet.
Her yerde Yaşam Işığı projesi adı altında konteynerler ve e, bayanlarımızın, biliyorsunuz konar göçerlikteki esas nokta bayanlar.
Tabii bayanlar.
Evet. Bayanların iş yükünü ne kadar çok azaltırsak hayvancılığımız efendim o kadar artar.
Evet.
Ve sağ olsunlar iki tane bakanımız, Sayın Valimiz ve diğer büyüklerimizin destekleriyle neredeyse tüm çadırlarımızı ışıklandırdık. Bu da demek oluyor ki ne? Bizim peynirdeki kayıplarımızı ve hayvancılık kazancındaki girdilerimizi, kazancımızı arttırmış olduk. Niye? Yaylalarda peynirimizi soğutamıyorduk, sıkıntı yaşıyorduk.
Evet.
Sütümüzü istediğimiz kadar saklayamıyorduk. Ve en önemlisi bayanlarımız artık te atalarımızdan kalma yaşam tarzıyla uğraşmak zorunda kalıyordu. Şimdi ışıkları içeride, çamaşır makineleri evlerinde, onlar da artık yaylacılığın zevkini daha güzel tadıyorlar efendim.
Kesinlikle efendim. Ee, pek çok gölet yapılıyor efendim. Ee, Toroslar, e, dağlar sulanıyor.
Evet.
Bu noktada da birkaç cümle almak isterim. Sanırsam devam edenler var. Sulama noktasında nasıldır efendim Toroslar?
Efendim Toroslar şu anda sulama noktasında daha önce özel idare zamanında ve D S İ zamanında yaklaşık göleti olmayan köyümüz kalmadı. Ve e, bu göletlerin tamamında bulunan köylerde tarımsal kalkınma kooperatifleri. Yine daha önce de bahsettiğim gibi Tarım Bakanımız bu konuya çok hassasiyet ve önem veriyor. Yani kalkınma kooperatifi birliktelik, beraberlik ve suyumuzun daha bilinçli kullanılmasına sebebiyet veriyor.
Evet.
Yaklaşık şu anda Torosların yüzde sekseni efendim sulanabilir. Tarımla çok şükür tarım yapıyor.
Ne güzel. Efendim pek çok proje yapıyorsunuz, destekler veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Çok kısaca onlardan da biraz bahseder misiniz efendim?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, iki bin on dört yılıydı. Çok şükür bizim Toroslara göreve başlamamız, başlamamız. İlk görev yerimizde buradayken e, ilk projemiz mantarcılık projesiydi.
Evet, o da tuttu.
Hiç. <laughs> Evet, o da evet o da e, tuttu.
Bayağı gelişti çünkü.
Yani seksen metrekareyle başlamıştık. Yaklaşık şu anda altmış dekara tekabül eden bir istiridye e, mantarına öte, takip ediyoruz. Artı genç çiftçi projesi de bunun üstüne geldi. Derken şu anda Toroslar, daha önce bahsettim, İstiridye mantarının Mersin'deki merkezi oldu.
Oldu.
Hemen e, ekabinde baktık Sayın Kaymakamımızla, o zamanki il müdürümüzle, Sayın Valimizle, istişarelerimizle Erdemli'mizde güzel seralar, yani bilinçli tarım, atıl tarımdan çıkıp bilinçli tarım noktasında her yerde sera var iken burada niye yok tarzına girdik. Ve önder çiftçilerimizin liderliğinde sağ olsun o zamanki kaymakamımız ve vali beyimizin destekleriyle bir buçuk dönümünü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan ve bir buçuk dönümünü de Tarım Kredi Kooperatifi'nde olmak üzere üç dönümlük bir sera kurduk. Yani o da güzel oldu efendim.
Güzel oldu, evet.
Arkasından
Toroslar'da sera olur mu diye denildi ama oldu.
evet ve şu anda çok şükür bin dört yüz elli üç rakımda Aslanköy'ünde gül seramız var efendim.
Evet.
Aslanköy'ünde gül seramız var. Artı çilek yapılıyor burada. Çok güzel e, insanlara hizmet ve ekmek kapısı olduğuna inanıyoruz. Şu anda aşağı yukarıda otuz beş tane Toroslar'da alttan başlayıp en üst noktaya kadar seramız oldu efendim.
Evet. Ee, efendim e, bir e, kanyonun keşfedildiği ve bunun yapımında büyük emekleriniz olduğu hep söylenilirdi.
<laughs> Evet, evet.
Ee, biz de orayı e, görme imkanımız oldu. Gerçekten çok doğa harikası bir yer.
Evet.
Çok güzel bir yer. Elbette eksiklikleri vardır ama yine ki hem Sayın Valimiz hem bölgenin milletvekilleri e, buna el atarak daha da hem turizmin canlanmasına ve hem orada e, belki balıkçılığın çok güzel bir şekilde yapılması için imkan sağlanacak.
İnşallah, inşallah.
E, Cennet Vadisi Kanyonu'ndan biraz bahseder misiniz? Nasıl buldunuz, nasıl keşfettiniz, nasıl yaptınız efendim?
<laughs> Evet, şimdi efendim e, iki bin on bir yılıydı. O zaman ben Mersin iline bağlı Çamlıyayla ilçe müdürüydüm. Biraz da köyleri gezmesini seviyorum. Muhtarımız var, Kisecik muhtarımız. Bir gün o da bizim gibi gençti o zaman. Geldi yanımıza. Ya sayın müdürüm dedi, sen de gençsin, ben de gencim.
Benim köyümde domatesler var ama dedi çok fazla yapamıyoruz. Biz ne yapabiliriz tarzında muhabbetler olurken e dedik o zaman o zaman özel idaremiz vardı. Özel idareden dedik acaba bir ya bir motopomp yapıp havuz yapıp işte orada domatesi markalaştırıp inşallah e, katma değer katabilir miyiz dedik. Ve bununla ilgili keşfe çıktık. Çok şükür o arada motopompamızı da yaptık altı yüz irtifaya, havuzumuzu da yaptık. Kisecik ve körmenlik domatesimizin markasını da aldık derken yorulduk.
Evet.
Muhtar dedi, abi dedi gel seni bir yere götüreceğim. İndik gibi cennet.
Gerçekten, gerçekten öyle.
Dedim muhtarım burası nedir? Ya dedi burası saklı cennet.
Keşfedilmemiş bir cennet.
Evet ama dedi kimse bilmiyor. Su harika, her şey harika. E dedik biz burayı değerlendirsek ne olur? Abi dedi sahibini bulalım. Ben Sayın Kaymakamımızla o zaman görüştüm. Sayın Kaymakamımızı oraya götürdük. Sahibini gördük. Sahibi de sağ olsun tanışmışsınızdır Necmettin Bey. Olaya çok sıcak baktı. Ve o zamanın parasıyla Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın bütçesi efendim on beş bin liraydı bir kişiye. on beş bin lira ile efendim biz orayı kurduk. Elhamdülillah şu anda cumartesi pazar ortalama beş bin kişinin burada bu tesiste özellikle kivilerin altında şelaleyi de görmüşsünüzdür. Şelalenin altında masalarını kurup aileleriyle birlikte nezih bir ortamda ve Türkiye'nin her yerinden insanların geldiğini görüyoruz. Mutlu oluyoruz. Zaten bizim de biliyorsunuz görevimiz bu.
Evet.
Biz bir nevi para veremeyiz. Ama biz insanların ufkunu açmak için devlet tarafından görevlendirilmiş insanlarız. İnşallah bunu da yapabiliyoruzdur efendim.
Ne güzel. Toros Dağları'nda dört yüz metre rakımda insanlar geldiğinde gerçekten o kanyon ve o muhteşem su çok güzel bir cazibe yaratıyor.
Evet. Evet.
İnsanlar nefes alıyorlar.
Evet.
O bunaldıklarında sıcaklarda efendim.
Evet. Evet.
Ee, Sayın Müdürüm son dedim ama şöyle bir notlarıma baktığımda e, Türkiye'de ilkleri yaptı Toroslar gerçekten bu noktada.
Evet.
Hem üzüm bağı noktasında hem de ejder meyvesi noktasında hiç e, çok bilinmeyen, Türk insanının çok tanımadığı, bizim coğrafyamızda yetişmeyen e, bir ejder meyvesi geldi ve Türkiye'de ilk defa burada yaptı. Son derece başarılı oldu.
Evet.
E, hem e, bağ noktasında hem de e, ejder meyvesindeki çalışmalar nasıl gitti efendim?
Ee, efendim biz iki bin on dört yılında ilçemize geldiğimizde Yekün'de bitkisel üretimdeki bağcılıkta biliyorsunuz az önce bahsettik Toroslar bağcılığıyla ünlü bir yer.
Evet.
Bağcılıkta üreticilerimiz en büyük problemi filoksera yani üzüm kanseriydi.
Evet.
Buna ne yapılabilir, ne edilebilir? Bakanlığımız bir koldan mücadele veriyor, çiftçilerimiz bir koldan mücadele veriyor.
Biz bunu kendi uhtemizde, kendi bünyemizde, kendi ziraat mühendisleri arkadaşlarımızla dedik acaba buna ne yapabiliriz? Bir tane ziraat mühendisi arkadaşımız sağ olsun, var olsun. Ya sayın müdürüm dedi, biz buraya kapama bağ yapalım. Yapalım Hakan Bey, nasıl yapacağız? Efendim dedi, işte Musalı Çelebili köylerimiz vardı o zaman ve en çok üzümün de Toroslar'da olduğu bölge.
Evet.
Biz dedi buraya tamamen Amerikan asma anacı, yani filokseraya, kanser hastalarına karşı dayanıklı bir fide verelim.
Dayanıklı.
İnsanlar bunu aşılasın. Biz bunu Sayın Valimiz ve Sayın Kaymakamımıza dile getirdik. Çiftçilerimiz de dile getirdik. Çiftçilerimiz zaten bununla ilgili bir mücadele bekliyorlardı. Sayın Kaymakamımız da buna destek çıkınca efendim Musalı ve Çelebili köylerine yüz bin adet hibe olmak kaydıyla komple oradaki bağları, filokseralı bağların tamamını söktük. İmarını yaptık ve şu anda çok şükür üç yıldır bir tane dahi filoksera hastalığı olmadan üzümlerimizi üreticilerimiz satıyor.
Ne güzel.
Evet, ejderha meyvesini de ben geldiğimde efendim ejderha meyvesi Toroslar'da duyuluyordu. Ama bunu insanlar bilinçsiz yapıyorlardı. İşte insanlarımız ya böyle bir meyve varmış nasıl olur tarzında konuşuyorlardı. Dedik biz bunu bir tane örnek yapalım, deneyelim.
Yapalım.
Çukurova Kalkınma Ajansı ve diğer ajanslara yaptığımızda böyle bir kalemin olmadığını gördük. Bakanlığımızla görüştüm. Bakanlığımızdaki çok değerli abilerimiz, yetkililerimiz, Ali Bey sen bir tane bize proje yap, gönder. Nedir biz bir inceleyelim dediler. Levent Erdoğan isminde bir tane vatandaşımıza Çelebili mahallesinde bu projeyi yaptık. <laughs> Evet, e, projeyi yaptık, bakanlığımıza gönderdik.
Buna da gideceğiz birazdan.
Yaklaşık üç ay sonra falan proje onaylandı. Hatta Sayın Bakanımıza bu konuda çok teşekkür ediyorum. yüzde yüz hibe olarak demonstrasyon dediğimiz örnek, emsal temsil etsin diye Tarım Bakanlığımızda ilk defa böyle bir şey yapıldı. Biz bu heyecanla çok şükür bu tesisimizi açtık. Güzel de para ediyor efendim, biliyorsunuz malumunuz tane ile e, satılıyor.
Biliyorum. Satılıyor.
E, çok da güzel bir hizmet oldu. Çok da güzel bir proje oldu. Üreticimizin buradan bir şeyler kazanması, e, fakir bir ailemizdi. İhtiyaç sahibi bir ailemiz ve çiftçiliği de seven bir ailemizdi. Onların da mücadelesiyle biz bunu yaptık. Ve şu anda da e, ilçemizde yaklaşık üç yüz dekara yakın pitaya, yani ejderha meyvesi bahçemiz e, bulunmaktadır. Ve inşallah da bu şekilde devam ederse bir önümüzdeki yıla kooperatifleşmesini düşünüyoruz efendim.
Efendim biz duyuyoruz, siz muhtemelen söylemeyeceksiniz ama ciddi yatırımlar geliyormuş diye de duyuyoruz inşallah.
<laughs>
Bunlar artık gelince e, inşallah başka bir programda konuşuruz ama e, tabii ki e, bu kadar zengin bir flora, bu kadar tarımla iştigal etmiş bir şehir ve bu kadar başarılı projelerin gerçekleştirilmesi e, bu bölgeyi de e, tarımsal yatırım noktasında da tabii ki bir cazibe merkezi haline getiriyor.
Evet, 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 evet.
İnşallah yatırımcılar bu bölgeye gelerek yatırımlarıyla bu zenginliğe zenginlik katarlar diyorum efendim.
İnşallah efendim. Ee, evet, o biraz sürpriz olsun efendim.
Evet.
Bir sonraki programımızda inşallah e, gerekli işlemleri bitirdiğimizde böyle halkımıza hizmet edecek güzel projelerle e, halkımızın yanındayız.
İnşallah.
Halkımızın hizmetindeyiz. İnşallah biz bu görevde olduğumuz müddetçe özellikle Toroslar için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Size de bu konuda çok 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 teşekkür ediyoruz. Bize programı sundunuz, bize imkan verdiniz.
Çok
Torosları tanıtmamıza vesile oldunuz.
çok teşekkür ederim.
Hami Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Sayın Müdürüm. Evet değerli izleyiciler, bugün Mersin'in Toroslar ilçesindeydik ve Toroslar ilçesi Tarım Müdürü Sayın Ali Baysal'la bölgemizdeki tarımsal faaliyetleri konuştuk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz efendim. Biz buradan Torosları gezmeye başlayacağız inşallah. Güzel görüntüler yakalayacağız. Size de iyi seyirler diliyorum.